İkincisi düzenlenen Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail bugün itibariyle start verdi. Koşucular az önce alandan ayrıldı. Sporcularımıza başarılar diliyoruz. Çok keyifli bir ortam var bu- burada. Alanda biz de röportajlarımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz.
üç, iki, bir ve start veriliyor. Buraya dikkat. İlk on metreye dikkat lütfen. Harikasınız.
Geçen sene de burada bu startı vermiştik. Bu sene yine bir starttayız ve Marmaris'in güzelliklerini göreceğiniz, Marmaris'in keyfini yaşayacağınız, arabayla geçerken belki güzelliğini bu kadar fark edemiyoruz ama yürürken, koşarken daha yoğun bir şekilde hissedeceğimiz bir koşu olacak. Ben herkese kazasız belasız başarılı bir koşu diliyorum. Hepiniz Marmaris'e hoş geldiniz ve gelemeyen arkadaşlarımızla Nisan'da yapacağımız yarışa tekrar bekliyoruz. Hepinize kolay gelsin, iyi günler.
Haydi kolay gelsin.
Heyecanlıyız. Bu yıl ikinci senesi Anadolu Sigorta Marmaris Ultra Trail'ın. Üstüne koyarak e, devam ediyoruz. Tabii üstümüzde bir ciddi bir sorumluluk var. Bu sene biliyorsunuz Anadolu Sigorta'nın yüzüncü yılı. E, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, kurduğu böyle nadide bir e, firmayla işbirliği yaptığımız için çok mutluyuz. yüzüncü yılında da yüz K parkuruyla biz de e, burada bir stratejik ortaklığımız var. Onun da heyecanı yüksek. E, Karya yolundan e, yüz K'yı e, geçiriyoruz. E, atıl durumda, tam olarak atıl durumda diyemeyiz ama kapalı diyelim yani son iki yüz senedir e, parkur kapalıydı. İşte bizim vesilemizle yüz K ve yetmiş K parkurunun tamamen e, Karya yollarından geçmesiyle bu taraftaki e, yolların da açılacağı için mutluyuz. Şu anda bin iki yüz altmış bir kişiye ulaştık. Ülke sayımız da on altı oldu. E, Marmaris zaten dünyanın incisi. E, burada da işte Marmaris Belediyesi'nin, işte valiliğin, e, Marmaris Ticaret Odası'nın da ciddi anlamda alternatif turizme, e, kültür yollarına, işte spor turizmine e, katkısı, yani buranın gelişmesi için e, adımları var, atakları var. E, biz de böyle bir oluşumun içinde yer aldığımız için mutluyum. E, Marmaris dünyada ve Avrupa'da tanıtımı yapılan, siz de biliyorsunuz, bir lokasyon. Şimdi artık bu koşu da, koşu e, turizmi de nasıl diyeyim size, geçen seneye göre dünyada yüzde otuz beş büyümüş. Artık herkesin gündeminde artık, yani spor turizmi değil koşu turizmi olarak geçiyor. O yüzden biz de Marmaris'le çok yakın zamanda işte Avrupa'ya açılıp çok ciddi bir büyüme bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ettim. Çok sağ olun.
Marmaris Ultra'da ikincisini düzenliyor. Harika bir yarış. Maviden Yeşile. İnanılmaz bir sloganı var. Bu sloganın bir parçası olduğum için çok gururluyum, çok mutluyum. Bakalım on altı K'da koşacağız. Sağlıklı, güzel, ayağımıza taş değmeden bitirelim inşallah.
Güzel şeyler bekliyoruz. İnşallah dilediğimiz gibi geçer. Dostluk kazansın. Çoğu yarışım, yarışlarımızda da birlikte geçtik finişleri. Birlikte geçmeyi düşünüyoruz. Hedefler büyük. İnşallah bir şeyler yapmayı düşünüyoruz.
Vallahi nasıl hazırlandım? Günün şartlarında kendimize bireysel grubumuzla spor yaparak hazırlandık. İzmirliyiz. Buraya ikinci katılışım. Tabii her yarışa hemen hemen katılıyorum. En son İstanbul yarışından geldim. Buradaki bazı yerlerde kürsüm var. Sağlıkla bitirmek en önemlisi. Sağlıkla bitirelim. Tüm sporcu arkadaşlara da başarılar diliyorum.
İzmir'den geliyoruz. Medical Point e, Hastanesi adına Medical Point Run Kulübüyüz. E, yaklaşık iki yıldır tüm şehirlerde, tüm koşularda aktif haldeyiz. Kürsülerimiz var. E, güzel geçiyor. Buraya ikinci gelişim. Herkese başarılar dileriz.
Aynı koşu grubundayız. Medical Point Hastaneler grubuyla koşuyoruz. Birkaç yıldır hep beraber antrenman yapıyoruz ve katıldığımız her yarışa gidiyoruz, katılıyoruz.
Mükemmel bir organizasyon. Hava harika. Son derece güzel. Hazırız. Başlamak için sabırsızlanıyoruz. İzmir Ege Parlamento'dan geliyoruz.
Ben Samet Hoca.
Hepimiz İzmir'den geliyoruz. İsimler Onur, Buğra.
Buğra ben de merhabalar.
Bomba gibiyiz.
Kimse görmedi.
Çok yarışlara katılıyorum. Kapadokya'da iki defa altmış üç koştum. Biraz sınırımı geçeyim istedim. Bu da burayı nasip oldu ama inanılmaz çok zor bir parkurdu benim için. Ee, doğa harikası zaten bir yana e, çok güzel bir etkinlikti. E, kendimle gurur duyuyorum çünkü ilk defa bu kadar uzun mesafe koştum ve e, parkurda on iki saat kırk sekiz dakika kalarak kendi rekorumu kırdım. E, bir de ilk defa e, yarışta karanlıkta koşmak zorunda kaldım. Yaklaşık iki saat tek başıma ormanlık alanda tek başıma e, karanlıkta koştum. O da bir, bir tecrübeydi. Hepsini bir araya aldık. Evet, yaş grubunda birinci oldum. Ee, teşekkürler herkese. Bu hafta kesinlikle koşmak istemiyorum. Dinleneceğim. Ee, sonra ondan sonraki hafta tekrar Bodrum Running Club e, koşu grubumla tekrar e, şeylere başlayacağız. Antrenmanlara başlayacağız. Önümüzdeki yarışlar için.